Efeler Fatih Pazarı'ndayız. Vatandaşlar ilçe belediye başkanı olarak kimi görmek istiyor? Gelin birlikte anket yapalım. Merhabalar, iyi günler. Merhabalar, iyi günler. Kolay gelsin. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay mı, Burak Pehlivan mı, Anıl Yetişkin mi, Hasan Dinçer mi?
Hiçbirine oy vermeyeceğim. Teşekkür ederim.
Merhabalar, iyi günler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay mı, Burak Pehlivan mı, Anıl Yetişkin mi, Hasan Dinçer mi?
Hakkımızdan hayırlısı olsun.
Teşekkürler. Senin yaşın tutmaz, sana soramam. Merhabalar, iyi günler. Teyzeciğim merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersin?
Vallahi ben buralı değilim güzelim.
Teyzeciğim merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay mı, Burak Pehlivan mı, Anıl Yetişkin mi, Hasan Dinçer mi? Parti olarak söyleyebilirsiniz.
Bilmiyorum ki. Karar veremedim.
Tamam. Amcacığım, merhabalar.
Merhaba.
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Ben partici değilim.
Merhabalar, iyi günler. Merhabalar, iyi günler, kolay gelsin. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Fatih tabii ki.
Efeler. Tabii.
Sizin?
Fatih.
Teşekkür ederiz. Ablacığım merhabalar. Soralım mı sana da? Merhabalar, iyi günler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Ya ben röportaj vermek istemiyorum.
Merhabalar, iyi günler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Teyzeciğim merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Hiç kimseyi de görmek istemiyorum.
Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Mustafa Savaş.
O büyük şehirde. Efeler'de Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin.
Pehlivan. Burak Pehlivan.
Sizlerin?
Aynı.
Aynı.
İsmini söyleyebilir misiniz?
Burak Pehlivan.
Biraz konuşmam şey.
Tamam. Amcacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Vallahi o konuda hiçbir fikrim yok.
Teşekkürler.
Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Şu anda hiç bir daha karar veremedim ki düşünmeden.
Merhabalar. Merhabalar, iyi günler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Ben şu an herhangi bir şeyim yok ama <laughs> fikrim yok. Yani hayırlı olan kazansın.
Tamam, teşekkürler. Ablacığım, Efeler Belediye Başkanı olarak Mehmet Fatih Atay'ı mı, Burak Pehlivan'ı mı, Anıl Yetişkin'i mi, Hasan Dinçer'i mi görmek istersiniz?
Eski Mehmet Fatih Atay'ı destekliyorum canım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin, merhabalar.
Ay şimdi konuşamayacağım.
<laughs> Tamam. Kolay gelsin, merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay mı, Burak Pehlivan mı, Anıl Yetişkin mi, Hasan Dinçer mi?
Valla hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz. Merhabalar, iyi günler, kolay gelsin. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Anıl abiyi görmeyi isterim.
Teşekkürler. Sizleri?
Aynı şekilde.
İsim söyler misiniz?
Halise.
Yok. Adayınızın.
Anıl.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abicim merhabalar. Kolay gelsin.
Merhaba.
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Hayırlısı.
Teşekkür ederim.
Hayırlısı hangisi olsun.
Teşekkürler. Merhabalar, iyi günler, kolay gelsin.
Ben konuşmuyorum.
Tamam. Merhabalar, iyi günler, kolay gelsin. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Allah Çerçioğlu yine.
O büyük şehirde.
Ya Efeler'de mi?
Evet.
Fatih Atay.
Teşekkürler. Merhabalar, iyi günler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay mı, Burak Pehlivan mı, Anıl Yetişkin mi, Hasan Dinçer mi?
Ben bilmiyorum ya.
Parti olarak tercihiniz ne olacak?
Benim işte konuşmadık daha.
Tamam.
İyi günler.
Merhabalar, iyi günler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Şu an kimseyi görmek istemiyorum.
Amcacığım merhabalar, kolay gelsin. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Kendimi. En uygun aday benim bence.
Kime? Ablam geliyorum. Çağırdın, geldim. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay mı, Burak Pehlivan mı, Anıl Yetişkin mi, Hasan Dinçer mi?
Vallahi haklı şeyimizde haklı kimse onu görmek isterik biz. İşin açığı.
Parti olarak tercihiniz ne olacak?
O içimizde kalsın gari.
Amcacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Özlem'e.
Büyükşehir o. Efeler'de Mehmet Fatih Atay.
Fatih Atay'a.
Kim?
Tabii spordan İlhan Demir.
Kim?
Ben mi?
Adayınız kim?
Mehmet Fatih Atay.
Teşekkürler.
Sporun
Abicim merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Ben yabancı.
Efendim?
Yabancı.
Tamam. Teşekkürler. Teyzeciğim merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay mı, Burak Pehlivan mı, Anıl Yetişkin mi?
Ben bilmiyorum hiç.
Parti olarak tercih ne olacak?
Hiç daha karar vermedik ya.
Teşekkürler. Teyzeciğim size?
Özlem Çerçioğlu.
O Büyükşehir. Efeler'de Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin, Hasan Dinçer var.
Bilmiyorum ki hangisi.
Sizlere de soralım. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Valla isim olarak isim bilmiyorum ben ama şu anda isim söyleyemeyeceğim.
Mehmet Fatih Atay şu anki mevcut başkan. CHP'nin adayı Anıl Yetişkin.
Anıl Yetişkin'i görmek isterim. Anıl Yetişkin.
Teşekkür ederim. Merhabalar, iyi günler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Bu tarafa burası daha kalabalığa gidiyor gibi. Kolay gelsin. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Vallahi ben kimseyi görmek istemem. <laughs> Kendi fikrim yani. Çünkü niye? Her gelen aynı şey yani. Hiçbir şey olmuyor yani Aydın'da ya. Görüyorsunuz yani. <laughs>
Teşekkür ederiz. Ablacığım merhabalar. Merhabalar, kolay gelsin. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Aynı devam.
Kim? Mehmet Fatih Atay mı?
Evet, Fatih Atay.
Teşekkürler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay mı, Burak Pehlivan mı, Anıl Yetişkin mi, Hasan Dinçer mi?
Şimdi Anıl Bey CHP'li.
CHP'nin.
Gayet tabii onu görmek isteriz. Hem barodan geliyor, hukukçu, bu işi bilen bir insan. Fatih Bey şansını kaybetti. Onu yapacak bir şey yok. O olsaydı oydu tabii.
Teşekkür
Bu kadar, bu kadar.
Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Valla bilmiyorum ki güzelim, biz yani öyle çok şey değiliz ama gene Özlem Hanım olabilir yani.
O Büyükşehir, Efeler'de Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin, Hasan Dinçer.
Mehmet Bey olur. Mehmet olur yani. Niye olmasın? <laughs> Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Hayırlısı olsun hepimiz.
Şu an canlı yayın açık, daha sonrasında bulalım size. Merhabalar, iyi günler. Sorduk mu? <laughs> Amcacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Özlem'in yanındakini.
Anıl Yetişkin mi?
Evet.
İsmini söyler misiniz siz de?
Söyleyemem.
Kolay gelsin. Merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Söylemeyelim ya, bizde kalsın.
Tamam.
Bizde kalsın. Teşekkürler.
Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Yorum yok.
Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Özlem Tercioğlu.
O değil şu an. Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin, bir de Hasan Dinçer. Parti olarak da söyleyebilirsiniz.
Bilmiyorum. İyi günler, iyi günler.
Sizler Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Mehmet Fatih Atay'ı görmek istiyorum.
Teşekkürler. Soralım mı? Çekiyoruz şu an. Videodayız. Dönüşte o.
Buyurun, buyurun.
Soralım mı sizlere de?
Ne kim bu?
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Anket yapıyoruz.
Allah.
Hangi partidensiniz?
Onu sorun valla. Hangi partiden?
Şimdi mevcut başkan İyi Parti Mehmet Fatih Atay. CHP'nin Anıl Yetişkin, AK Parti ve AK Parti ve MHP'nin Burak Pehlivan, Demokrat Parti'de Hasan Dinçer.
Hepsini şey ediyorsunuz değil mi? Hepsine mi koşuyorsunuz?
Siz hangisini seçersiniz diye.
Hiçbirini seçmeyeceğim.
Tamam.
Bu Atalay dediler, beş para etmez zaten.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kolay gelsin, merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Özlem Çerçi.
O Büyükşehir'de. Efeler'de Mehmet
Vallahi Efeler'de hiç bilmiyorum vallahi. Hangisi iyiyse o gelsin. Hangisiymiş?
Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin, Hasan Dinçer.
CHP'li gelsin. Başka istemiyoruz.
Teşekkürler. Sizler?
Ablacığım siz?
Valla ben de Çerçioğlu.
Hayır, CHP'li bizim belediye söylüyor.
Tamam işte ben de CHP.
Büyükşehir değil.
Bilmiyorum işte.
Tamam, CHP'li diyor kuzum, CHP'li.
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
CHP'de kim vardı?
Anıl Yetişkin.
Anıl Bey. Evet. Hepsi CHP.
Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin, Hasan Dinçer.
Bize bir faydası olacak olanlar. <laughs> O fikir bizde kalsın.
Sizin?
Aynı.
Teşekkür ederiz. Teyzem sana da soralım mı? Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Mehmet
Mehmet Fatih Atay mı?
Evet. Öyle diyorlar kızım, bilmiyorum ya.
İsmini tekrar söyler misin?
Mehmet.
Tamam.
Neydi?
Yani adayın o değil mi? Adayın o değil mi? Adayın o mu?
Bilmiyorum, kısmetse inşallah.
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Çerçioğlu.
O büyükşehir.
Ha, Efeler mi? Fatih Atay.
Sizler?
Fatih Alçın.
Evet. Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Ya teşekkür ederim. Lütfen çekmeyin.
Tamam. Teyzelerim merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Efeler Belediye Başkanı. Ben bilmiyorum ki ne hindi.
İyi Parti'nin Mehmet Fatih Atay, CHP'nin Anıl Yetişkin, AK Parti ve MHP'nin ortak adayı Burak Pehlivan, Demokrat Parti'de Hasan Dinçer.
Şimdi karar veremem gülüm ya. <laughs> Hangisine <laughs> birden karar veremem yani.
Ne tarafa dönelim? Öyle mi gidelim? Bizim geldiğimiz yer kalabalıklaştı gene ya. Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Ben para alırım. Maç maçına oynarım.
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Vallahi bilmiyorum ki. Yok beni çekmeyin ya.
Tamam.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben politikayı pek anlamam. O yüzden
Teşekkür ederim.
Ben bunu ne istiyorum? Ben de şey biliyorum. Ne o? Oluyor.
Kolay gelsin, merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimleri görmek istersiniz?
Valla biz burada misafiriz ama.
Hepiniz mi?
<laughs> Evet.
Değilsiniz galiba.
<laughs> He.
Teşekkürler. Ablacığım merhabalar. Kolay gelsin. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Savaş.
O büyük şehirde. Efeler'de?
Pehlivan.
Teşekkürler. Ablacığım merhabalar.
Merhaba.
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Burak. Burak'ı görmek istiyorum.
Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Abicim merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Tanımıyorum, ben yabancıyım buranın ya.
Kolay gelsin, merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Biz kamu çalışanıyız ya, yorum yapmıyorum.
Teşekkürler. Amcacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Vallahi aynı başkan devam etsin bana göre. Çerçioğlu.
O değil. Efeler'de.
Aa, Efeler'i tanımıyorum, yeniyi tanımıyorum.
Parti olarak tercihiniz ne olacak?
Aynı partinin olsun.
İyi Parti mi?
Hayır.
CHP mi?
CHP'nin olsun hadi.
CHP. Ablacığım merhabalar. Kolay gelsin. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Ablacığım kolay gelsin. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Fatih Atay.
Teşekkürler. Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Vallahi hangisi hayırlıysa olsun, ben bilmiyorum.
Teşekkürler. Şöyle dönelim mi? Teyzeciğim merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Özlem Çerçi.
O büyük şehir.
Ha.
Efeler'de Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin, Hasan Dinçer var.
Ha.
Parti olarak da söyleyebilirsin.
Yok ya.
Teşekkürler. Abicim merhabalar, sana da soralım mı? Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Özlem Çerçioğlu.
O büyük şehir.
Onda aynı cephe.
CHP mi? Teyzem merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Vallahi çalışan kimse onu görmek isterim.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Ablacığım merhabalar. Size sorduk galiba, değil mi?
Buraya hizmet getiren kim olursa onu veririm.
Teşekkür ederiz.
Ablacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Ben şimdi kararımı vermedim daha. <laughs> Kim iyi yönetti o olsun.
Merhabalar, iyi günler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Anıl Bey'i görmek isteriz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Merhabalar, iyi günler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Özlem Çerçioğlu.
O Büyükşehir.
Ha, Efeler mi?
Efeler.
Hangisi var?
Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin.
Mehmet Fatih Atay.
Kolay gelsin, merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Efeler Belediye Başkanı olarak Özlem Çerçioğlu.
O Büyükşehir'de. Efeler'de Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin, Hasan Dinçer var.
Vallahi hiç bilmiyorum ki. <laughs>
Parti olarak tercihiniz ne olacak?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Kolay gelsin. Teyzem merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay mı, Burak Pehlivan mı, Anıl Yetişkin mi?
Düşünemedim şimdi, karar veremiyorum. Hiçbirisinden de memnun değilim doğrusu. Bu şimdiki belediye başkanı da bak bu pazar yerinin pisliğine, pisliği dolu. Yani sorunları çok yapılmamış.
Peki hangi partiden yana olacak tercihin?
Vallahi bilmiyorum şimdi hangi partiden alacak.
Kararsız mısın?
Kararsızım şimdi.
Teşekkür ederiz.
Bak. Senelerden beri arardı, şey yapardı, yaş günlerini falan kutlardı. Bundan 2 ay önce elemanları geldi. İşte teyze şöyle, işte böyle bilmem, işte senin saçlarını keseceğiz, tırnaklarını, sen yaşlısın, ben 80 yaşındayım. Sen çekiyorsun beni resmim değil mi? Aa, çekme ya.
O zaman çekmiyorum. Şu an videoda çünkü kayıtta.
Daha da ucuza mı satsam, ne yapsam?
40 lira bir kilo çilek abi.
Çek bana. Bak, Güzelşanlı'daki yazlıktakiler altyapıları yok. Benim
Biz Aydın Haberleriyiz. Ablacığım merhabalar.
Teşekkür.
Merhabalar, iyi günler. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Vallahi ben kim gelirse gelsin.
Siz neye göre kullanacaksınız?
Vallahi şu anda meçhul benim oyum.
Ablacığım merhabalar. Fatih Pazarı'ndaki anketimiz şu an sona erdi.